Geldik anıya. Anının ikinci adı neydi? Hatıra, tabii ki eş anlamlısı. Burada bir kişinin yaşan, yaşadığı herhangi veya tanık olduğu olayları anlattığı bir yazı türüdür. Anının en önemli özelliği ne? Yaşandıktan sonra yazılması ve bir ders ve öğüt verme amacı var. Ders ve öğüt verme amacı olduğu için de genellikle içten bir dil kullanılır. Yani ağır bir dil kullansa zaten bunu hiç kimse okumaz, hiç kimse ders ve öğüt de çıkarmaz. Ee, özellikle tarih ve sosyal bilimlere de kaynaklık eder. Bu anlamıyla da nesnel bir özellik taşır. Biz şu anda e, atamızın anılarını veya padişahlarımızla ilgili çeşitli anıları veya bilim adamları ile ilgili anılarımızı okuyabiliyorsak bu e, aynı zamanda tarih bilimine de kaynaklık ediyor. Sosyal bilgiler ve tarih derslerimizde de Atatürk'ün anıları ile ilgili veya padişahlarımızın anıları ile ilgili çeşitli e, metinler okumuşuzdur. Burada da bir tane anı örneği verdim ben sizlere atamızla ilgili. Bir okuyalım isterseniz, hem ara vermiş olalım. Vatanımın toprağı temizdir. Kral Edward İstanbul'a geldiği zaman yatından bir motora binerek Dolmabahçe Sarayı'na yanaştı. Atatürk de rıhtımda onu bekliyordu. Deniz dalgalıydı ve kralın bindiği motor inip çıkıyordu. Kral rıhtıma çıkmak istediği bir sırada eli yere değdi ve tozlandı. O sırada Atatürk de kralı rıhtıma almak üzere elini ona uzatmış bulunuyordu. Bunu gören kral bir mendille elini silmek istediği bir anda Atatürk, "Vatanımın toprağı temizdir. O elinizi kirletmez" diyerek kralı elinden tutup rıhtıma çıkarıverdi. Gördüğümüz üzere anı metnimiz. Geldik gezi yazısına. Gezi yazısı dediğimizde zaten geziden direkt her şey ortaya çıkıyor ama bir bahsedelim. Herhangi birinin, bir kişinin, bir yazar olabilir veya ben bile olabilirim, siz bile olabilirsiniz. Kişinin e, herhangi birinin gezip gördüğü yerlerin tarihi olabilir, coğrafyası olabilir, kültürü olabilir, e, ne zaman kurulduğu, şu anda hangi durumda olduğu, hangi coğrafi bölgede olduğu veya o bölgedeki insanların ne yiyip ne içtiği veya hangi örf ve adetlere sahip olduğunu, yani pek çok yönünün anlatıldığı bir yazı türüdür. Ve özellikle ilgi çeken özellikler anlatılır. Ee, öğretici yazılardır çünkü ben gezip görmeden bile orada neler olduğunu, ne zaman kurulduğunu, şu anda neler yaşandığını öğrenebilirim. Ve bu da tabii ki tarihe, coğrafyaya, edebiyata ve e, folklor ve sosyoloji sanatlarına da kaynaklık eder dedik.
Bir e, gezi yazısı örneği verdim ki zaten standart olarak başlar ya başlık olarak gezilen görülen yer verilir ya da herhangi bir sokak adı verilir. Burada da Üsküp'le ilgili bir gezi yazısı var. E, mesela buradaki Demirciler Çarşısı'nı, Bit Pazarı'nı, Kazancılar Çarşısı'nı veya Demirciler ve Kazancılar Çarşısı'na hakim olan Kurşunlu Han dört yüz yıldan beri ayakta demiş. Bunlara yer verdiği için gördüğümüz üzere tarih ve sosyal bilimlere de ışık tutmuş oluyor. Biyografi, yaşam öyküsü. E, tatilden önce bahsettiğimiz bir başlıktı. Biyografi dediğimiz iki tane aslında başlık var. Biyografi ve otobiyografiyi öğrenmiştik biz. Bir tekrar edelim. Biyografi dediğimizde ünlü ya da önemli bir kişinin tüm yönleriyle, hayatı olabilir, eseri olabilir, kişiliği olabilir, eğitimi olabilir veya aile hayatı olabilir, tüm yönleriyle tanıtan bir yazı türü. Yani bu kişinin her türlü bilgi ve belge, anlatılan kişinin anıları, yazdığı mektup ve günlüklerden veya dostlarının düşüncelerinden yola çıkarak, derlenerek hazırlanan bir yazı türü. Çünkü biyografi kişi o an varken değil de genelde ülkemize yazılan biyografiler kişi hayatını kaybettikten sonra yazdığı için genelde dostlarından alınan bilgilerle ilerleniyor. Ama tabii ki hayatta olan kişinin biyografi yazılmaz mı? Tabii ki yazılabilir. Yani burada ne önemlidir? Neden ünlü kişilerin hayatı yazılır? Topluma örnek olabilecek yönleri özellikle ön plana çıkarılabileceği için nesillere, genç kuşaklara örnek olabilmesi amacıyla biyografi yazılır. E biz bundan ders alabiliyorsak açık, anlaşılır ve sade bir dille yazılması gerekir ve nesnel bir özellik taşıması gerektiğini de unutmayalım. Yani öznel kişinin kendi görüşü, böyle uydurma bir şey kesinlikle yazılamaz. Bir biyografi örneği verdik, bir inceleyelim. Bu bir e, Cahit Arf'ın biyografisi. bin dokuz yüz on yılında demiş Selanik'te doğan, bakın doğumundan başlamış. Bir Türk matematikçisidir demiş. Yüksek öğrenimini bin dokuz yüz on iki yılında e, bir üniversitede tamamlamış. Türkiye'ye dönünce Galatasaray Lisesi'nde matematik öğretmenliği yapmış ve devamında cebir ve sayılar kavramı alanında oldukça başarılı çalışmalar yapmış demiş. Ve ne demiş? Cahit Arf dünyaca tanınmış bir matematikçi olarak unutulmazlar arasına girmiştir. Otobiyografi dedik. Biyografide birinin yaşam öyküsünü başka biri araştırarak, bilgi ve belgelerle, günlüklerle, mektuplarla, dostunun, arkadaşının görüşleriyle, duygu ve görüşleriyle anlatırken otobiyografi, otobiyografide aslında Ee, önemli ya da ünlü bir kişinin kendi hayat hikayesini yazdığı yazı türüdür. Bu nasıl olur? Mesela okuma parçamızda demişiz ki bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında doğdum. Kendi yazmış zaten, ben direkt anladım. Kuleli Askeri Lisesi ve Harbiye Mektebi'ni bitirdikten sonra Trablusgarp Fırkası'nda görevlendirildim. Sanırım devamını okumama gerek var mı? Evet, bunu bir kişi yazmış ve kendi yaşam öyküsünü yazmış. Ne olabilir? Doğduğu andan itibaren eğitimine, ailesine, çocuğuna bir sürü şey, şu andaki bulunduğu konuma kadar eğer ki kendisi anlatıyorsa otobiyografi. Karşıdan birisi anlatıyorsa başka birisi, biz buna biyografi diyoruz. Ve otobiyografi ile anıyı kesinlikle karıştırmıyoruz. Otobiyografi e, ve anı da, anı dersek o kişinin hayatından sadece bir kesit vardır. Kısacık yaşadığı bir an vardır. Ancak otobiyografide uzun uzun bir hayat hikayesi vardır. Doğduğundan şu andaki olduğu duruma kadar vardır. Anı küçük bir kesittir dedik. Fable bizim e, ana sınıflarımızda, anaokullarımızda veya e, kreşlerde özellikle en çok dinlediğimiz metin türümüzdür. Genellikle kahramanlara hayvanlardan veya bitkilerden veya çiçeklerden diyelim e, oluşan ahlak dersi veren, öğretici ve sembolik bir yazı türüdür. Sembolik neden diyorum? Burada hayvanlar üzerinden bir ders verme vardır. Yani aslında buradaki hayvanlar semboliktir. Bir insan görevinde, bir insan özelliği verilerek konuşturulduğu için biz buna sembolik diyoruz. Fabullarda kişileştirme ve konuşturma sanatları fabullarda çok sık kullanılır. Bunu unutmuyoruz. Özellikle söz sanatları e, sorularında fabul örneklerine çok rastlıyoruz. İn, insanlar arasında geçen olaylar sanki hayvan, bitki ve diğer varlıkların arasında geçiyormuş gibi gösterilir. E, geçiyormuş gibi gösterildiyse zaten kişileştirme sanatının olduğunu da görüyoruz. Efsane dediğimiz şey, hatırlarsak e, yine tatile girmeden önce size bir Gazlı Göl efsanesi anlatmıştım. Hatta M E P kitabımızdaki e, Afyon metnine dayanarak iyi hatırlarsınız. Hatta hepiniz çok şaşırmıştınız. Gazlı Göl'ün nasıl çıktığından bahsetmiştik. E, Eşek kulaklı Midas'tan bahsetmiştik. Efsaneler e, nesilden nesile aktarılan bir özelliğe sahiptir. Yani e, burada aslında ben size duydum, size anlattım, siz gideceksiniz, başka birine anlatacaksınız. Düşünün bu ne zamandan beri gelmiş. T e, Midas döneminden bu döneme kadar bu taşınarak gelmiş. Tabii ki değişime uğramış mıdır? Uğramıştır. Çünkü efsane dediğimiz şey genelde olağanüstü varlıklara olan e, bir metin türüdür. Yani hayali hikayelerdir. Doğuş noktası gerçektir. Evet, gerçek bir olaydan doğmuş ama zaman içinde değişime uğrayarak geçmiş. Bu tıpkı kulaktan kulağa oyunu gibi düşünebilirsiniz. Biri ilk kişinin kulağına söylediğimizde kelime hala normaldir. Ama bir üçüncü ve beşinci kişiye gittiğinde artık kelime bir değişmeye başlar. Efsanelerde tıpkı böyle olmuştur. Zaman içinde bir değişime uğramıştır.
Ee, ne yazık ki o yüzden söyleyeni de belli değildir ve dilden dile yayılarak bir sonraki kuşağa aktarılmıştır. Burada bir okuma parçası verdim. Bu okuma parçamızda Kız Kulesi ile ilgili e, bir efsane var. E, deniliyor ki Selçuklu Sultan'ın güzeller güzeli bir kızı varmış ve bir gün bir rüya görüyor ve kızının yılan sokarak hayatını kaybedeceğine inanıyor ve kızını Kız Kulesi'ne kapatıyor. Hatta şu anda bile e, beton borularla kuleye su ve süt akıtılmış. Hatta şu an bile beton borularının kalıntıları günümüze kadar geldiği söyleniyor. Yıllar yılları kovalamış, günler günleri kovalamış. Artık sultan hastalanıp yataklara düşmüş, ünlü hekimler bulunmuş, sultan tedavi ettirilmiş. Tehlikenin geçtiği anlaşılınca sultan tekrar kızını saraya alıyor. Ama bir gün yaşlı bir köylü bir kadın bir sepet üzüm getiriyor ve bu sepetin içinde de küçük bir yılan olduğunu ve yılan o gece uykuya dalan güzel sultanı sokup öldürdüğü söyleniyor. İşte Kız Kulesi'nin efsanesi de buymuş. Tabii ki gerçek mi, doğru mu onu bilemeyiz. Birazcık tabii ki olağanüstülük var. Haber yazıları, e, bu genelde günlük gazetelerde, belli aralıklarla yayımlanan dergilerde e, olabiliyor haber yazıları. Bizim de en iyi bildiğimiz şey şu anda televizyonlarda izlediğimiz, dergilerde okuduğumuz ve gazetelerde okuduğumuz veya akıllı telefonlarımızın yüzünden sürekli haber bildirimleri alıyor olabiliriz. Genelde, genellikle ayrıntılı ve anlaşılır bir dille yazılır, halka duyurmak amaçlanır, nesnel olmak zorundadır ve haberin kaynağı güvenilir olmak zorundadır ve bizim ilgimizi çekecek bir nitelikte de olmak zorundadır. Masallarımız, masallarımızın özelliği neydi? Anahtar kelimelerimiz olağanüstü olması gerekiyor. Halkın yarattığı bir şeydir masallar, ağızdan ağıza, kuşaktan kuşağa yayılır. Tekerleme ile başlar, olağanüstü özellikler taşır dedik. Masalların söyleyeni belli değildir. Genellikle eğitici bir özellik taşır. Kötüler cezalandırılır, iyiler ödüllendirilir sonunda. Ee, tiyatro. Tiyatro birçoğumuz gitmişizdir. Hatta geçtiğimiz hafta tiyatro haftasıydı. Ee, özellikle tiyatroya bizlerin gitmemiz gerektiği ve tiyatro sanatını yaşatmamız gerektiği ile ilgili çeşitli e, geçen haftadan beri çeşitli makaleler gündeme geliyor. E, tiyatro türünü evet yaşatmamız gerekir. Tiyatro e, sinema geldikten sonra biraz daha etkisini kaybeden bir türdür. Buradaki tiyatro metin türümüz ise bunun yazılı halidir. Yani sahnelenmek üzere yazılan bir yazı türüdür. Yani harekete dayalı bir tür ve diyaloglardan oluşuyor ki bunun zaten sorularda direkt diyalog dedik mi yapıştırıp geçeceğimiz bir metin türüdür. Ee, sahne, perde, dekor gibi de unsurları vardır. Gördüğümüz üzere burada bir örneğin.
Evet arkadaşlar, burada da bir e, tiyatro e, metin türümüz var. Neye dikkat etmemiz gerektiğini söylemiştim. Özellikle e, diyaloglardan oluştuğunu söylemiştik ve parantez içlerinde de oyuncuların ne yapması gerektiği yazdığını zaten birçoğumuz biliyoruz. Özellikle bizim M E B kitaplarımızda da Karagöz ile Hacivat metnimiz vardı. Bu metin türümüzde de, bu metin türümüzün de bir tiyatro metni olduğunu söylemiştik. Ee, eğer devam edersek devamında ne var? Roman. Ee, romanda ne vardır? Yaşanmış ve yaşanması mümkün dedik. Nasıl hikaye metin türünde, e, nasıl hikaye metin türünde bir yaşanmış ve yaşanması mümkün bir olay varsa romanda da aynı şey var demiştik. Hatta daha önce bir e, not, dikkat etmemiz gereken bir not okumuştuk. Burada ne dedik? E, hikaye ve roman arasında bir birliktelik vardır, bir benzerlik vardır. Ancak e, romanlar daha ayrıntılıdır ve romanlarda geniş bir yer, zaman, kişi ve olay ögeleri vardır. Ve nasıl hikayede serim, düğüm ve çözüm varsa romanda da serim, düğüm ve çözüm olduğunu unutmuyoruz. Evet, günlük. Burada kişinin duygu, düşünce ve gözlemlerini günü gününe yazarak anlattığı yazı türüdür. Ee, tabii ki bu günlük zaten günden gelir ve günü gününe yazarak anlattığı dedik. Genellikle günlük yazı türü kişisel yargılar içerir, tarih belirtilir ve konuşma diliyle yazıldığını da unutmuyoruz. İçten ve samimi bir dili vardır. Dikkat etmemiz gereken şey neydi? Anı ile günlük kesinlikle birbiriyle karıştırılmamalıydı. Anı geçmişte yaşanılan olayları sonradan anlatan bir yazı türü, günlük ise yaşanılan olayları günü gününe anlatan bir yazı türüydü. Ee, az önce fıkra yani köşe yazılarından bahsetmiştik. Fıkra, köşe yazıları ve mizahi fıkra. Yani köşe, gazetelerin köşesinde yazılan yazı türü ve mizahi olarak bizi güldüren bir yazı türü olarak ikiye ayırdığını söylemiştim. Mizahi fıkralar genellikle güldürürken düşündürmeyi amaçlar. E, mizahi fıkralarda ünlü kişiler, halktan insanlar veya hayvanların başından geçen olaylar anlatılıyor. Genellikle söyleyeni belli değildir mizahi fıkraların. Evet, biz Nasrettin Hoca fıkraları olarak okuyoruz. Ancak Nasrettin Hoca fıkralarının hiçbirini Nasrettin Hoca kaleme almamış. Nasıl ki Dede Korkut hikayelerini Dede Korkut yazmadıysa, Nasrettin Hoca fıkralarını da o, o an yanında bulunan, onunla içli dışlı olan kişiler, onunla diyalog halinde olan kişiler bu fıkraları gelecek nesillere aktarabilmek amacıyla kaleme almışlar. Mizahi fıkraların ders verme amacı olduğunu da unutmuyoruz.
E, röportaj dediğimizde aşina olduğumuz bir yazı türüdür, bildiğimiz bir yazı türüdür. Gerek televizyonlarda, gerek dergilerde, gerek gazetelerde e, önemli e, bilim adamları veya ünlülerle röportaj yapıldığını biz görüyoruz. Burada ne önemlidir? Araştırılan kişi veya konu çeşitli belge ve fotoğraflarla desteklenir. Yani hiç hazırlıksız bir şekilde herhangi bir röportaja gidilmez. O konu, o kişinin, röportaja gidilen kişinin hayatıyla ilgili veya sorulacak konuyla ilgili bir bilgi birikimine sahip olmalıyız. Aynı zamanda gazete ve dergilerde yayınlandığını da unutmayalım. Destan dedik. Destan, siz bu yıl sosyal bilgiler dersinde de destan konusunu aslında gördünüz. Destan dediğimiz nedir? Genellikle ulusların hayallerinde yer edip derin izler bırakan ve en eski dönemlere ait e, kahramanlık olaylarımızı anlatan bir yazı türümüzdür destanlar. Burada halkın ortak yaşamı, kültürünün oluşturduğu bir ürün olarak ortaya çıkar destanlar. Destanlarda zaman belli değildir. Olaylar ve kahramanlar genellikle olağanüstüdür ve e, manzum şekildedir. Manzum dediğimiz neydi? Yani düz yazı gibi değil de daha çok şiir şeklindedir. E, bu yıl özellikle bir Türk hükümdarı olan Metehan'ı görmüştünüz sosyal bilgiler dersinde. E, Metehan'ın anlatıldığı bir destan vardı. Neydi? Bir hatırlayalım. Oğuz Kağan destanını görmüştünüz. Ee, Oğuz Kağan e, bir gün bir ormandayken, yani anlatılana göre ağacın içinden bir kız çıkıyor. O kız o kadar güzelmiş ki işte yüzü ay gibi parlan, parladığı söyleniyor. Daha sonra bu kızla evleniyor, bu kızdan çocukları oluyor ve Metehan'ın yani Oğuz Kağan'ın öyle güçlü olduğu söyleniyor ki doğar doğmaz yürüdüğünü, emeklemeden yürüdüğünü, et yediği söyleniyor. Tabii ki biz olağanüstülüğün burada olduğunu da görebiliyoruz. Geldik mektuba. Mektupta uzakta olan bir kişinin olduğu durumu veya o anki yaşadığı bir haberi veya herhangi bir arzusunu, istediği, isteğini anlattığı bir yazı türüdür. Birbirinden uzakta bulunan kişiler arasında haber ve olayların aktarımıdır. Bizim burada neyi hatırlamamız gerekiyor? Mektuplar bir hitap cümlesiyle başlar. Ee, sağ üst köşede yazıldığı yer ve tarih vardır. Sol alt köşede adres vardır. Yine sağ alt köşede de imza ve yazan kişinin adının bulunması gerekiyor dedik. Arkadaşlar metin türlerimiz buraya kadar. K on iki üzerinden ödevlerimizi takip edelim ve gerekli yerlerde durdurarak metin türlerimizde önemli dediğimiz yerleri not alalım. Şimdiden hepinize keyifli çalışmalar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.